Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün ne yapacağız? Bugün Zula oynayacağız. Türk yapımı oyun. Beğenirsiniz diye düşündüm. Ve Türk yapımı oyunumuz Zula'ya başlıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Ben kamerayı koyayım. Hemen. Şöyle netleme de yapalım. Şu an ben bir harita seçeyim. Hemen şöyle bir tane gemi maçı girmek istiyorum. Bayağı gemi oynuyorum bu arada. En çok sevdiğim harita gemidir. Bayağı gemi oynuyorum. Bayağı bayağı. Sizde konsertli gözüküyor her yer. Daha güzel yani konsertli gözükmesi daha güzel. Çünkü hava katıyor. Bakın mesela bende bu kadar konsertli gözükmüyor. Şu altına bakın. Şu an iyi mi görüyorsunuz? Bana mı öyle gel? Kötü mü görüyorsunuz ya? Siz bunu yandan mı görüyorsunuz acaba? Durun. Bence iyi oldu gibi. Bana öyle geliyordur. Aa, oyuna para yatırmış. Çok belli. Bu oyunun size en kötü taraflarını söyleyeyim. Birincisi, oyunda para yatıranlar var. Çok para yatırıyorlar. Zenginler hepsi tabi. Tabi oyuna para yatırdığında her şeyi alıyorsun ve birinci oluyorsun. Direkt iyi oynama style geliyor sana. Anladın mı? Mesela bu adam gibi, bu adam her şeyi para yatırmış. İkincisi şey oluyor. Söyle, söylesem mi? Aa! Şu an kamera gitti direkt. Uçtu kamera. Durun, devam devam. Netleyeyim de birazcık ha. Bak mesela yani, anlıyor musun? Bak bak bak. Adam oyuna para yatırmış. Girdiğim anda kaybettim. Böyle şey mi olur ya? Allah'ım ya.
Şu an iyi gözüküyor. Devam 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 devam. Bu arada isterseniz Minecraft videosu da gelebilir. Minecraft videosunu istiyorsanız ki bence çok güzel olacak. Çok istiyorum. Yani böyle ne bileyim girmek falan, ne bileyim Minecraft abi. Hatta bir çekme isteği geldi. Gemi haritası yine buldum. Şansa bak anasını satayım. Yani ben çok istiyorum açıkçası. İsterseniz çekebilirim tabii, bu izlenmelere bağlı. İzlenmelere. Uzun zamandır video çekmiyordum bu arada arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Biz kazanıyormuşuz. Oo! Bombayla kill aldım. Dın dın dın. Neyse bunu her gün yapıyorum. I am your son. I am your son doval doval. Öldüm ya. Nereye attım, nereye attım, nereye attım? Ya kendime tuzak kurup duruyorum ya. Onunu hile. O hile mi kullandı, bana mı öyle geldi? O kadar hızlı git gidemez diyecektim. Nasıl gitti öyle? Ben bu adamı tekrar görmek istiyorum. O kadar hızlı gidemez o. Yani karakterle mi alakası var? Onu da bilmiyorum ama karakterle alakası olamaz ya. Neden yani bir karakter neden hızlı olsun ki yani? Yani ana karaktere verebilirler ama yani çok saçma olurdu yani.
Bu adam hile mi? Dur. Az önce uçtu adam. Bildiğin uçtu anasını satayım. Aa, bu Mehmetçik miymiş ya? Mehmetçik Pro gücü. Mehmetçik Pro değil ama neyse neyse. Wow, hebesi. Hepsi Transformers. Neden? Transformers değil lan. Terminator serisi. Neden acaba? Oyuna mı para yatırılmış? Uş. Bak görüyor musun? Oyuna para yatıranların silahlarını almayın. Bu yatırmamış, çok belli, baksana. Bu benim salaklığım. Koş lan koş. Koş koş koş. Dın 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 dın. Ananı! Kaç kişi öldürdüm? Oha, dört kişi mi öldürmüşüm? Güzel güzel. Güzel güzel. Kim arkacı o? Arkacıyı öldürelim lütfen. Baksana şuna. Şu silaha bak. Neyse, bir kişi öldürdük. Teşekkür bunu verdiğin için. Burada adam vardı. Daha. Bununla bu birazcık uyumuş diyecektim. Bu oyuna para yatırmamış. Bu yatırmamış. Ha bilmiyorum, M dört yüz on altısı sınırsızsa tabii ki de yatırmıştır. Çıkamaz yani, anladın mı? Bu hileci mi lan? Bunu çok merak ediyorum. Hileci mi? O kadar hızlı gitti yani. Nasıl oluyor, anladın mı? Ya of, şunu aldım yine.
Hadi be, kafa style'a yap şunu. Var on iki, var on iki, var on iki. Bir de buna artı bastım. Uf. İntikam soğuk yenen bir hayvan etidir. Hayvan eti gücü. Aa, oha! Gördünüz mü olan şeyi? Bu video mucize, mucize olmuş diyecekler. Mucizane. Ama çok güzel öldürmedim mi bombayla adamı böyle tak salladım bir tane. Ama her gün yapıyorum dedim. I am Yaso doval doval gaming yapatacağım doval doval. Böyle değildi ama ben kendim yaptım. Hadi bir maç daha. Girin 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 rahat girin girin geri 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 hiç kimse girmiyorsa çık. Hmm. Bu da bitti. Oh, otopark. Oo. Dostum, otopark diyorsan yargı dağıtma sistemi açılıyor hemen. Vantilatörü de açacağım. İnşallah çok ses gelmez. Şimdi yargı dağıtma protokolü başlasın mı kardeş? Çok güzel yargı dağıtırım ama orada bak. Yargının ötesi olur lan bu. Bak şuraya geçeyim var ya. Geçseydim öldürecektim. Aa bak yine oyuna para yatırmış. Abi şurada beni doğutma ya. Scout bazen tek atıyor. Bu da... Ah! The fuck is the fight?
Beni şurada başlatma işte. Bir de hangi ismini vermediğim çocuk bunu alsın. Çok belli ya. Al ben de M dört yüz on altı çekerim. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sen kime şekil... Bu daha güzelmiş. Bora on iki, Bora Bora on iki, Bora on iki, Kar doksan sekiz mi? O. Bu maçtan sıkıldım. Tekrar bir maç değiştireceğim. Bora on iki, Bora Bora on iki. Neon ışık altında. Yeni şarkı için bir kısmını söyleyeyim. Neon ışık altında kalpler kırıldı tek tek. Yeter bu kadar. Hemen ya bir ve bir. Kardeşim bir ve bir diyorsan sıkıntı çıkar bak. Hadi sen de evet de. beş, dört, üç, iki, bir. Yargı dağıtma sistemi açık kardeşim. Neon ışık altında kalpler kırılmış. Tek tek duruyor. Kalplerin içinde bir maç yatıyor. Burası da oralar yanlış. Oralar başka bir şey. Neyse. Neyse. Neyse neyse. Belki bilemem. Belki çıkarım neon ışık altında. İsmi tabii ki de neon ışık altında. Neon ışık altında kalpler duruyor. Sadece bu değil. Sadece bu değil. Kalbin içinde yatan bu değil. Ve sırrı şarkı çıkartma protokolü olacak. Keskin nişancı mı? E sen oyuna para yatırmıştır bu. Başka ne yapacak? Anladın mı dostum? Ee, kardeş buraya gelseydin iyiydi. Hala anlamadım bu benim yukarıda olduğumu. Bak sıkıyorum o kadar. İlla elime sıkar mı alayım? Hani sıkar, sıktım. Yani ne iğrenç espriydi bu ya.
Al. Hadi bakayım. Biz de böyle aslanız. Fren triplerine gireyim mi? Onları da hiç sevmiyorum. Böyle konuşuyorlar ya. Burada biz de aslanız. Böyle gerizekalı gerizekalı konuşanlar olur ya. Biz de burasının mahallesiyiz aslanım. Filan. Bir de aslanım derler hep. Ne anlıyorsalar da. Aslanım aslanım. Bak bu oyuna para yatırmamış işte. Ben bununla oynarım. Bayağı oynarım ben de. Uhu. Bakalım bizim burada olduğumuzu anlayacak mı? Tabancayı bırakması kötü olmuş ya. Ben tabancayla çok iyi yargı dağıttığım için. Bu adam benim hala burada olduğumu anlamazsa ya yuh. Hmm. Çok mu oynuyorsun be? Çok mu oynuyor? yirmi beş yanına tüküreyim ya. Aa ne oldu? Hayır hayır bu sayılmaz. Bu sayılmaz ha. Ko Glock on sekiz olsaydı içinden geçecektim şu an. Çıkar kafayı. Çıktığı anda ölecek bak. Çok mu ilerledin sen? Ha ha ha. Uhu baby. Çıktığı anda öldürmeye çalışacağım. Bak şimdi bak. Masterpiece.
Masterpiece oynayıcıları. Anne lan. Kendim oynuyordum. Çık çık. Hadi lan. Yiyor mu lan? Yiyor mu? Yemiyor tabii değil mi? Bomba atarak olmaz ama. Ya çok mu ilerledi bu? Çok mu ilerledi? Ah, no scope bile atarım. Uf, no scope atıyorum adama. Adam hala benimle savaşmaya <laughs> çalışıyor arkadaşlar. Teke tek maçlarda girebilirim. Al. Sniper da hiç iyi değilmiş. Hmm. Anladım kardeşim. Senin olayın farklı. Kaşınıyor bu. Al üç yüz. YouTube. Ya senin ben YouTube'unu mu izleyeceğim oğlum? Mal mal oynuyorsun. Bana bile yeniliyorsun. Ah, tabii YouTube. Tabii tabii. Tabii YouTube tabii. Ha ha tabii. Çok güzel oynuyor. Tamam dalga geçmeyin. Belki de iyi oynuyor. Belki de kötü oynuyor ama neyse ileride oynar. Hemen dalga geçmeye style yapmayalım. Kardeşimize. Kardeşimize yapmayalım böyle şeyler. Kardeşimize değil. Adam benden büyüktür büyük ihtimalle. Çocuk mu acaba? Hadi. Hadi ama dostum. Çok uzattım. E, gelmeyeceksen. Ah. Ay gerçekten arkacılık mı? Ay sen nasıl arkacısın? Gı. Ya arkacılık yaptı. Orada durarak o, durarak o işler olmaz. Ben sana söyleyeyim. Anladın mı? Anladın mı? Nerede lan? Silah yok olmuş. Neyse çok da umurumdaydı. Hadi devam devam devam. Nereye kaydı lan? Mouse mouse. Sen adam değilsin mouse.
<laughs> Masterpiece, Masterpiece, Master. Bence yeter bu kadar. Çok ağlattık, çok çok. Çok çok ağlattık, çok. Çok ağlattık, çok. Çok ağlattık, çok ağlattık. Neon ışık altında kalpler bitiyorlar. Belki de herkes ölüyor. Filan filan. Ama gerçekten bir anda hepsini söylediğimi sanacaksınız değil mi? Kaç dakika olmuş? yirmi bir dakika. Çok uzun bu da. Son maçımız olmasın. Bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.